Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün değil de bugün derken şu an. Şu an Rocket'le oynuyoruz. Rocket League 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 League. Yes. Şunu down down. Zero kalema. Uma! Adam kendi kalesine atardı o zaman. Oraya vursaydı.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weed. The truth bleeds right back in the arm.
Oh! Bakalım hangi başlık var adamda.
My friend got clean, then just that clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weed.
Hiçbir başlık yok. Bizim gibi. Ya da var da onları gizliyor mu?
Bleeds right back in the arm.
Benim hiç başlığım yok gibi.
Scar, but I left my mark. My friend got clean, then OD'd. Life is just that dark.
Da!
But life is just that bright that when the sunset shines, I seen the graph he writes.
Ah be.
Back tonight with a stack to light. In honor of the past I write, I'm wide open with no glass of wine.
Ama goller aynı.
Stuck in the barrel, I'll get better with time. While you measure how the pleasure declines, I'm stacking cheddar while the riches rise.
Oradan
With my eyes and my ears glued here on my grind, cutting, and on the comma, to the sun's up, telling secrets to the drum thumps, pledge allegiance to the blood pump, until I my last leader, here's my one love.
abi 3 save'im var bak. 2 save'im var bak. Çok kötü birisin sen. Adama kıyıyorsun.
And all these angels got their guns up, but no fear with my teeth and my tongue touched.
Adama kıyan.
I am here and I speak for the young bloods who seen the blood and they drug all their anchors up and set sail through the world in the name of trust.
Çok kötü. Adama acımayan. Çok kötü birisin sen.
Hard work and the crux that it made in us. I'm about to bust on my veins full of gold dust. The 1985 California Gold Rush. In the spine plus the flesh that it holds up.
Adama hiç acımayan. Ben de öyle biriyim ama
I'm out the lines and my wolves got us sewn up. One crow, one eagle on my shoulders.
sen adamı
And my eyes hold the light that approaches.
sevmiyorsun. Ben de sevmiyorum ama sen kıyıyorsun. Ben kıymıyorum.
Adama acımayan, kıyan.
Maçtan sonra gel.
Maç bittikten sonra gideceğim. Öyle mi?
Tamam tamam sakin ol.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Kalemize gidiyoruz ama. <laughs> Vurmadım ki, vurmadım ki. Şimdi vurdum ki, şimdi vurdum ki. Tamam. <laughs> Good job. Bana boost verdin. Çok teşekkürler. Bana top verdin. Çok teşekkürler. Tamam. Oradan vuramadım be. Ah. Oh yes. Su. Su. Topun iyice dibine girdik. Vurduk. Adam da vurdu. Çok kötü vurdu. Çünkü bana vurdu. Çok teşekkür. <laughs> Çok teşekkürler. Bana bir top verdin. Sen teşekkür etme. Thanks deme. Ben. Dem. What? Gabi Flumi. Gabi Flumi 08. Öleceksin. Senin 3 sevin var daha. Ama 6 golün var. Sevinden 2 kat golün var.
Wait. Replay yapmayacağım arkadaşlar. Ne? Eyvah. Az önce kaybettim, belki şimdi kazanırım. <laughs> Boşuna geldi. <laughs> Bakın boşuna geldi. Gayule. O ne demek lan? Gayule. Gayule. Yuh. M yazsaydım. M. <laughs> Oyun oldu bizim o zaman. <laughs> Uy.
Она знает, кто тут поет, ее знает весь наш район. Залетаем на колонке в твой дом, твоя соска
Koyun ne der M. Ben de M yazsaydım koyun olur. Şaka şaka.
Как тебя зовут Мой голос, твой звук, Увел твоих подруг и хуй с Я не в курсе, как тебя зовут на тусе.
Koyun gibi olur. Oo! Ama şimdi meteor gibi. Meteor gibi hızlı hızlı gol
Мой голос, твой звук, допустим. Увел твоих подруг и хуй с ним. Мне похуй, похуй, похуй.
Harbi Star Shooter'ız. Smosh. Gol. <laughs> Orada adam yukarı doğru uçtu ya. O yukarı doğru uçması adamın yukarı doğru uçması yüzünden adamın yukarısına top değil kalesine doğru tekrar döndü top. Ondan sonra hiçbir kimse dokunmayıp gol oldu. Ben dokunmaya çalıştım ama dokunmadan gol oldu. Kartla golü ödedim. <laughs> Kartla fiyat değil, gol ödedim. Ben kart mıyım?
Мы сегодня на кайфе, со мной моя мышка, мы сегодня на драйве. Сук так много, но я их на таймер. Сколько уже можно меня лапать руками?
Aha.
Мне от вас так тошно.
Gol yedik.
Если сильно хочешь, дам попозже. Я так осторожно.
Ama 2-1. 4-1 mi?
Это смэш. На модерности зал рэш полный, когда в моей руке твой зад. Одна пока ночь мы не сдадим назад.
Şimdi ben az önce ben gününü gördüm. Şimdi de sen gününü gördün.
Но нас жестко выдают глаза. Но мы на красные жмем по газам. Но мы на красные жмем по газам.
Wow! Kalemde duruyorum ben. Kaleci olduğum için hem kaleci hem oyuncu olmak gerekiyor. Rocket League'de yani hem kalemizi korumak gerekiyor hem de kazanmak gerekiyor. Oo! Smosh. Smosh. Smash basacaktım. Smosh, smosh. Smosh.
O. Oradan koyuyorum. 4 2 4'ün yarısı 2'dir. 2'nin iki katı 4'tür. Ü. O da boş. Boşta alamadım. S. S. That's what you. That's what you. That's what you. That's what you. That's what me. Evet, that's what me. S S S dedim, adamı iki kere uçurdum. Arda arda. Teşekkürler. <laughs> Adam bana top attı. Niye topu bana atıyorsun ki? Siz benim rakibim olsaydınız, ben kalenizin ucunda olsaydım ve top da kalenizin ucunda olsaydı ve siz de orada olsaydınız bana doğru neden vuracaksınız? <laughs> Bana doğru neden vurdunuz ki? S. Tabii ki gıcık etmek için. Uy, adamın kalecisiyim ben. <laughs> Fugeo. Ne? Fugeo diye bir marka vardı sanki. Araba markası. S ile baş... Çok güzel. Çok güzel. Seat vardı. Seat. Seat. Seat vardı. Seat değil, Seat. Tuy! Uy. Adam beni kaleme uçurdu. Ve ben de vurdum. Adam da vurdu. Ben şimdi adamı gıcık etmek için adama vurdum. Tabii ki şöyle gıcık etmek için. Tabii ki böyle gıcık etmek için. <laughs> 8'in çeyreği gidiyor. Uğa.
Uy. 8-2 bitti. Adam gününü gördü. Bak gününü gördün. Ben maçtan çıkmadım. Senin gününü görmem için. Yes. Kıygni. Kıygni. <laughs> Kıygni. B4T. Plaka yapmışım. Adam oynamıyor diyecektim, oynuyor. Pardon. Oo! O drift'i gördünüz mü? Oho! İyi ki gol atmadım. Ego. Ego. Oh! Ne? <laughs> Neden? 2-0 ve maç bitmemişken daha 5-10 4-5 dakika varken çıkarsın ki.
Oy, ikisi beraber yenilmedi. Oy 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 oy. 60'a geleceğim galiba. Gelemeyebilirim. Gelebilirim. Gelebilirim. Okey. Buradan bir şey yok. Şuradan bir şey yok. Arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı